Merhaba arkadaşlar, size bugün hırsız polis çekeceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, polis kıyafeti birisi görürse like atın
Yani ben.
ve de abone olun. İşte bankaya geldim sonunda. Çabuk soymam gerekiyor. Özel anahtarım da varmış. Şuraya koyayım bombayı. Parayı yağdı. Kaç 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 kaç. Gideceğim. Koş koş. Koş.
Demişsin.
Ana, bankaya geri döneyim. Bir tane param düşmüş. Baksana. Yüzde doksan dokuz olmuş. Hadi gideyim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Hah, aldım. Gideyim ya sonunda. Oh, gidiyorum. Aman polis. Kaç. Tamam. Yo, değilmiş polis. Başka birisiymiş. Polis gibi duyuyormuş.
Banka mı soyuldu az önce?
Şey.
Yanlış mı gördüm? Şuradan bakalım. Evet, banka soyulmuş. Koş koş koş.
Şey giyeceğim.
Ah.
Çabuk! Bunu yumruk vuruyorsun. Yumruk. Polis bey. Merhaba polis bey.
Merhaba.
Merhaba polis bey. Erkenden bekliyordum sizi. Çok erken geldiniz bence.
Çabuk hapishaneye giriyorsun.
Polis bey ama. Niye ki?
Az önce banka soydun. Çıldırtma beni.
Tamam polis bey ya.
Hapishaneye git çabuk.
Polis bey niye ellerimi kelepçe ettiniz?
Çünkü hapishaneden belki kaçabilirsin.
Nasıl kaçayım polis bey?
Ellerini açıp bir yerlere tırmanıp oradaki anahtarı alıp kaçabilirsin.
Anahtar yok ki içeride.
Gir şuraya. Gir oraya.
Buraya.
Bomba mı?
<laughs> Ama kasaya yatmak yüzünde kaldım da. Paya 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 paya.
Hey tamam. Paraları ver.
Ay, ay polis bey. Hayır.
Hop aldım bakalım. Başka? Banka kartında var.
Hayır. Ay polis bey.
Çıkart.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Uf. Ne kötü bir gün ya. Bize ne? Polis bey çıkar beni ya. Hiç suçum yok.
Ya banka soydu az önce. Aa, kafam. Aa!
On tane para, yüz para aldım sadece polis bey. Kaçıyorum kaçıyorum.
Gel buraya.
<laughs> Polis bey giremiyorum.
Geç içeri.
Polis bey geçemiyorum. Polis bey ben uyuyorum. Şöyle uyuyayım. Ee, uyumaya çalış hadi hadi. Bu kadar kötü yapmayacaktım bence. Kalk. Buradan kaçmanın yollarını bulmayın. Bir araştırayım. Aha el yıkama yeri. Evet. Evet ama ellerimi nasıl açacağımı biliyorum. Çık çık çık. Açtım. Şimdi pıtımı da yapayım. Bir dakika ya, pantolonumu çıkarmadan nasıl yapıyorum ben? Ne şey ya, ben buraya kaçmak için gelmişim. Ona, o ne ya? Uçak fiyatı. Uçak fiyatı buldum. Dur dakika, ilk önce bu duvarları kırayım. Kı, kı, kıyamıyormuş. Ben gideyim. Abi, ay, çıkar.
Çıktı. Ana parlak ışık. Geliyorum parlak ışık. Geliyor. Polis Bey.
Eymen.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Çünkü her gün haberleri çıkıyor.
O yüzden beni vurma. Bak. Hiç para soymayacağım bir daha.
Geri getir arabamı.
Getireceğim. A, I, A.
Getir arabamı. Hain seni.
O.
Hain. Hain seni. Allah beni ezecek. Allah Allah geliyor.
<laughs>
Beni ezecek. Neyse. Geri getir arabamı. Hain. Getir.
Sonunda yakın. Ana, araba nerede? Gitsi gitsi kaçayım ben ya. Eve koşuyorum. Çabuk. O parayla kaykay almıştım. Önüne gideyim. Çık çık.
Ne oldu benim oyunuma ya?
Arkadaşlar bugün hırsız polis çek çektik. Çok güzeldi. Umarım like atarsınız. Bay bay.
Arkadaşlar eminim abone olup bildirimleri açarsınız ve bu kardeşim kardeş benim kanalıma ve kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada benim kanalıma abone olmak istiyorsanız adı Pro Eren, Pro Eymen'dir arkadaşlar. Eymen ismi, ismi de galiba Pro Eymen, Pro Eymen'dir, bilmiyorum. Babam koydu. Evet, Pro Eymen, Pro Eymen'dir. Eymen kanalın adı da. İkisinde abone olup like atmayı unutmayın. Ben yirmi bir abonedeyim. Ee, hepinize çok teşekkürler. Bu çocuğa da yirmi bir abone gelsin ve görüşürüz.